Burası neresi? Burası Türkiye. Nice devletler geldi, bir iz bıraktı gitti. Farklı dilleri konuştu, dedeler torunlara, torunlar sınırların ardına hikayeler, efsaneler taşıdı. Burada taş tarih, toprak tarih. Tarihin ilk adımları burada atıldı. Burada herkes kardeşçe yaşar. Dini, dili, rengi ne olursa olsun hep birbirinin arkasını kollar. Farklıyız biz demez hiçbiri. Dağılmaz, dik durur her zorlukta. Tüm dünyaya meydan okur. Burada köprüler kurulur. Köprüler iki kıtayı birleştirir, iki küskünü barıştırır, doğuyla batıyı kaynaştırır, iki aşığı buluşturur. Dünya hızlı dönse bile gönül köprümüz hep aynı yerde durur. Başarılarımızla burada övünürüz. Burada çalışır, burada güveniriz. Burası boydan boya samimiyet, boydan boya memleket. Bir dilim ezine peyniri, bir avuç tiftik, bir çimdik çavdar, bir yudum Rize çayı, bir karış toprak, bir tebessüm. Biz bize yeter, bir bize yeter, bir ay, bir yıldız dünyaya yeter. Burası Kars, burası Edirne, burası Hakkari, burası Muğla, burası Doğu, burası Batı, burası Türkiye.